Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir önceki videomuzda da söylediğimiz gibi kutu açılışı yapacağız. Elimizde 5200 RST var. Bir miktar RST bırakacağım. Çünkü günlük görevlerde vesaire lazım olabilir. Daha zor durumda kalmamak için birazını bırakacağım. Yaklaşık 2000 RST kalacak. Hadi videomuza başlayalım.
Keyifli izlemeler.
Videoya başlamadan önce videoyu beğenip bir kanala abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle elimizde ne kadar parça var şu anda onlara bir bakalım. Elimizdeki parçalar bu şekilde. Bakalım kutulardan ne çıkacak.
Oğlum heyecanlanma lan.
Dediğim gibi 5200 RST'miz var ve bunun tamamını açmayacağım. Yaklaşık 2000 RST bırakmayı düşünüyorum. Yani 32 tane kutu açılışı yapacağız. Hadi başlayalım. İlk kutumuz 600 common çıktı. İkinciyi açalım. Yine bir 600. Üçüncü kutumuzda bayağı bir bekletti ve 800 common ashboard. Güzel. Sıradaki beklemeden hemen 700 geldi. Yani güzel gidiyoruz aslında ama biraz daha yukarılardan çıksa daha iyi olur tabii ki. Hemen beklemeden hızlı hızlı açmaya devam. 600 geldi. En düşüğünden geldi. Şimdi yine bir 600. Kötü gidiyoruz ya. Yine bir 600. Abi şans mı yok? Ne oldu böyle? Ve yine bir 600. Bu kez yüksek çıkacak. Bakalım. <laughs> Tabii ki. Demek ki hislerimiz bizi yanıltıyor bazen. 700. Hızlı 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 hızlı. Hadi bakayım. Hadi gönder. Gönder gelsin. Yine bir 700. Evet.
Yani bir kere yani bir 800 geldi. Biraz 700'ler geldi. Genelde 600 çıkıyor. Ve yine bir 600. Bayağı şanssız bir kutu açılışı oldu ya. Gönder. Gönder gelsin. Hadi bakayım. Böyle moralim düştü ya. Hiç heyecan bırakmadım bizde vallahi. Hep 600'ler, 600'ler. Yine bir 600. Hadi bakalım. Oradan bir sarı gönder. Nerede? Hızlı, hızlı. Hadi hızlı. Yani yine hiç yoktan iyidir. Abi neden sürekli 600? Neden yani? Ya %99 mu yaptınız bunları? Ne yaptınız?
Dellendik fıttırdık.
Hep 600 geliyor. Ve sonlara doğru geliyoruz. Son 8 kutu. Yine bir 700. Ah. Yine 700. 700, 600 yani. Ve 800. Güzel, güzel. Yani bunlar yine hiç yoktan iyi. Artık yani hiç heyecan bırakmadım. Hiç konuşmak gelmiyor içimden. Evet. Hayır. Son 3 kutu. Ve 700. Son 2. Hadi bakayım ya. Bir tane bir sarı gönder ya. Bir tane sarı. Yok mu? Yok.
Ve son kutumuzdan da 600 çıktı. Hayırlı olsun. Elimizdeki parçalar bu şekildeydi. Bakalım şimdi ne kadar olmuş. Nelerimiz var. Şöyle hemen çantamıza bakalım. Gördüğünüz gibi 7000'ler, 7700, 7200, 6500. Yani ortalama 7000'er tane çıktı desek 21.000 parça yapar. Ve bunun şu anki fiyatına da bakalım marketten hemen. Öyle parçalar ve common parçalar. Evet, 21.000 tane parça dedik. Hemen bakalım. Ortalama bir fiyat alalım. 16, 17, 18'den gidiyormuş ve biz 17'den hesaplayalım. Pardon. Çarpı nokta 2017 ve 35.7 RLT'lik bir gelir elde etmiş olduk. Güzeldi. Yani hiç yoktan iyidir. Sizlere daha önceki videomda da söylemiştim. Yani bu elimizde kalan 2000 RST'yi de açsak yaklaşık bir 50 RLT'nin üzerinde bir kazanç elde edecektik. Ve bu 50 RLT ile, daha doğrusu 5000 RST ile bu miner'dan almak yerine parça açarak şu anda 50 RLT kazanmış olacağız. Yani gördüğünüz gibi bu miner'da 32 RLT'ye denk geliyor. Yani parça açıp, parça kutusu açıp satmak hala karlı. Tabii ki bu dediğim gibi daha önceden de söylemiştim. Bu o zamanın şartlarına göre değişebilir. Siz de bu şekilde bir hesap yaparak gelirinizi hesaplayabilirsiniz. İsterseniz miner alırsınız, isterseniz parça kutusu açıp bunları satarak gelir elde edebilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup videoya da bir beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.